Seversiniz, sevmezsiniz kafanıza göre. Gelirsiniz, gidersiniz güle güle. Gözümden düşenin fiyatını biçerim. Gönlümden düşene de kapıya kadar geçiririm. Anladın mı?
Gençliğimi geri verseler, bu kez en çok kendimi severim.
Bu gece susuyorum kendime saygımdan, ama bir gün konuşacağım. Virane gönlüm.
Anlayamazsın, kaçamazsın dertten kederden.
Acının insana kattığı değeri bilirim. Küsemem, acıdan geçmeyen şarkılar biraz.
Zaman akıp gidiyor, dur demek olmaz, dur demek olmaz.
Hayatımda sadece üç yanlışım oldu. İnanmak, sevmek, merhamet etmek. Bir de doğrum vardı, güvenmek. Ama bu üç yanlışım bir doğrumu götürdü. Geriye kaldı.
Başım toz duman olur, dilim feryat figan olur, halim perişan yaman olur, kara geceler.
Ben etrafımda boş insanlar olsun diye yalakalık yapmam. Ya onurlu insanları seçerim ya da doğru bildiğim yolda tek başıma giderim.
Birinin hayatının neresinde olduğumu çözemediğim zaman hiçbir yerinde olmamayı tercih ederim. Çünkü belirsizlik değersizliktir.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Ben kahvemi bile yalnız içerim. Daha kimin hatırı kalır ki bende? Bundan sonra saygı adamına göre, sevgi de kafama göre.
Hatasını bilmeyen insanlardan hiçbir beklentim yok. O yüzden gönül değil, mesafe koyduk. Böylesi daha güzel.
Dilim sivridir benim. Hak edene ağzıma geleni söylerim. Kimin neresine batacağı beni ilgilendirmez.
Arkasından yüz tane itin havlamadığı, çakalın bağırmadığı kurt kurt olur mu? Kurduz biz, kurt. Kurt ne kadar aç kalsa da çakallaşmaz.
Yaralı kurt misali.
Bazı insanlar için ancak şunu söyleyebiliriz. Tanıştık, sevindik. Tanıdık, üzüldük.
Çok affederim, çok sabrederim, çoğu yalana inanmış gibi davranırım. Ama bir defa soğurum ve biter. Öyle.
Ben kimsenin istediği gibi biri olmak zorunda değilim kardeşim. Çünkü ben olduğum gibi biriyim. Kişiliğim asla değişmez. Ama tavrım kişiye göre değişir.
Kim ne derse desin, intikam güzel şeydir. Ve şunu unutmayın ki affetmek ve unutmak iyi insanların intikamıdır.
Canım sıkkın olunca sevdiğim kişilerin de canını sıkmayayım diye herkesten uzaklaşıyorum. İşte o gün kim itmeme rağmen beni bırakıp gitmiyorsa o benim için özel oluyor.
Karşımda göz altları mor, yorgun ve yıkılmış birini gördüm. Kaldırmak için elimi uzattığımda elimin aynaya değmesi canımı yaktı.
Bir insanı yalan söyleyerek kazanmak yerine doğruyu söyleyerek kaybetmeyi tercih ederim. Ve bir dünya gerçeği. Dürüstlük size fazla arkadaş kazandırmaz ama emin olun iyi arkadaşlar kazandırır.
Ben bir deliysem doktorum ol. Ben bir hayalı sen rüyama dol. Engelleri aşmak gerekli.
Bugüne kadar sen benimle böyle konuşamazsın diyen herkesle öyle konuştum. Demek konuşabilirmişim. Aynen ben çok değiştim. Durduk yere bir sabah kalktım, ben değişeyim dedim. Sizle alakası yok zaten. Sütten çıkmış ak kaşıksınız.
Zamanında çok sevdiğimiz insanlar vardı.
Ne oldu peki?
Ayıp ettiler.
Herkes her şeyi istediği gibi anlamakta özgür. Beni tanıyamamış, tanımak istemeyen, anlamamakta ısrar eden birine kendimi anlatacak gücüm yok. Beni tanıyanlar zaten sınırımı bilir. Beni tanıyanlar sessizliğimden bile anlam çıkartır.
Düştükçe kalkmayı öğrendim, kalktıkça kimsemin olmadığını. Kendinizi gözüme sokmayın. Ben görmek istediklerimi görürüm bu saatten sonra. Varlığınız boş zaten, yokluğunuz bir şey kaybettirmez bana.
Ben farklı bakmayı da denedim fakat gördüklerim hep aynıydı.
Geç kaldım hesapsızca, kendi hayatımdan çaldım.